Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kaderimin Oyunu dizisinde Cemal bakın neden karısı Asiye'yi terk etmiş. Bu güzel videoya geçmeden önce Kaderimin Oyunu TV YouTube kanalımıza ücretsiz abone olun. Kaderimin Oyunu dizisinde Cemal karısı Asiye'yi doğum odasında terk etmiştir. Karısı Asiye Cemal'in küçük çocuğu Uğur'u dünyaya getirmiştir. Ancak Cemal karısını ve çocuklarını hastane köşesinde terk etmiştir. Çünkü Cemal bir taksi şoförüdür ve taksisiyle de Amasya'da taksicilik yapmaktadır. Ancak küçük bir şehir olduğu için güzel bir para kazanamaz. Çünkü Cemal'in hayali daha çok para kazanmak ve zengin bir hayatı yaşamaktır. Ve bu nedenden dolayı da Cemal karısı ve çocuklarını hastane köşesinde terk edip gitmiştir. İstanbul'a gider ve İstanbul'da çok zengin bir ailenin kızı olan Helin ile tanışır ve Helin ile evlenen Cemal çocukları da olur bir tane ve böylelikle de Cemal zengin hayatını yaşar. Cemal'in karısı Asiye'yi terk etme sebebi tamamen kendi çıkarlardır. Çünkü Cemal sevdiklerini koruyup ve kollayan bir karakter değildir. Cemal para hırsını seven birisidir.